Evet, hepinize selamünaleyküm. Bugün değişimin ilk başlangıcındayız. Aracımızı kaporta boyaya vereceğiz. O yüzden söküm işlemlerine başladık. Sağını solunu ufak tefek yerlerini sökmeye başladık. Lip vardı, Astra H lip, onu söktük. Sislerimiz vardı, onları söktük. Sisin tesisatını söktük, kablosunu aldık. Şu şimdi tozlukları söküyoruz. Burada cam rüzgarlıkları vardı, onları söktü babam. Evet, malum korona var, maskesiz çalışmıyoruz. Buraları söktük. Şunları sökeceğiz, onu artık kaportacı söker herhalde.
Bunlar alır.
Onları alır. Şuraları yeşil yapacağız. Yine burada tozlu
Arkada cıvatası var ama.
söküyordum. Yani vidası vardı, söktüm onu. Video çekiyorum diye şey yaptım. Şöyle spoilerımız vardı. İşte bagaj üstü, onu söktük. Yazılarımızı söktük. Rüzgarlıkları söktük buradan da. Öyle şimdi başladık. Yarın işte şeye götüreceğiz. Kaportaya bırakacağız artık. 2 hafta, 3 hafta.
Harfleri, rakamları, yazıları söktüğümüzü söyle.
Söktük söktük. Şurada yazı vardı. Yazıyı da söktüm. Şakiristain yazısı vardı. Onu da söktüm. Komple kaportaya girecek bakalım. Söktük şimdi. Sökeceklerimizi, tozlukları falan söktük. İşte. Ne buldun baba?
Ne bakalım. Nargile şey olabilir.
He. Şimdi eve gitme zamanı.
One day later.
Evet. Bugün aracı bırakmaya gidiyoruz.
Evet.
Arkasında da kimliğim kalmış dedim.
Yaptım ama bana adres vermedim. Ben hatta bilgisayarla şeye bile gittim sanayiye. Usta isim Ömer miydi?
Evet, geldik.
Osman Osman.
Osman. Osman. Şeyler, çıtaları söktük, yazıları söktük, kenarlara.
Bak. Evet, getirdik aracı şu an. Burada adam kendi bağında atölye yapmış kendine. Burada şey yapıyor.
Ha şurada.
He, onları çektim.
Evet, bir de öbür tarafında var da. Bir de şeymiş, bu tarafta yok ama öbür tarafta sanki taş vurmuş alttan. Onlar belli olur mu? Ya yani sen bakarken aha şu.
Ha, şurada var.
He, değil mi?
Tamam, düzeltir orayı.
He, çekici de he.
Ha, orada var. Onları makineyle çeker. Ha, bu da öyle bir tarafını vurmuş adam.
He, bilmiyorum ben de. Bir de koltuğun ayağının biri kırık.
Tamam, aynada tamam.
Şoför koltuğunun.
Tamam.
Solu izini yaptırayım diye götürdüm sanayiye.
Hı hı.
Kaportacı arkadaşlar vardı. Ya dedi boyatacaksan dedi. Şey yapmana gerek yok. Solu izini yaptırmana gerek yok. Usta dedi bunu dedi çekişten düzeltir dedi.
Tabii canım.
Çekişler düzeltir adam dedi. Boyayabilir miyiz kollarla?
Abi şu şekil, he, şu şekil
He, aynı renk mi olsun?
He.
istiyoruz.
Tamam.
Yani kolları şey
Buralar da aynı renk olsun abi.
Tamam tamam, siyahlar
yapacağız.
Hiç sıkıntı yapma.
atmıyor.
Ha, kolları sökeceğiz.
Hı hı.
İşte aynayı sökeceğiz. Aynanın sadece şu kısmı boyanacak. Burası siyah kalacak.
He, tamam.
Sadece bu kısım yeşil olacak. Bu şeyi siyah kalacak.
He, tamam.
Kapı kolları yine sökülecek, boyanacak. Şuralar yeşil olacak.
Kapı kolları bu renk mi olsun?
Ha, aynı yeşil.
He.
He, aynı renk. Hiç sıkıntı yok.
Ha, tamam tamam.
Aynen.
Hep aynı.
Şu direkler yeşil olacak.
Bunlar zaten yapıştırmıyor herhalde.
Aynı gövde rengi.
Hı hı.
Yapıştırıp sökebiliriz bunları. Tekrardan yenisini alır takarız.
Bunlar normal siyah.
Tamam.
Aynı. He.
Sağlam çıkarsa yapıştırırız. Sağlam çıkmazsa yenisini alırız.
Yani şu şeyleri, şu kısım
Aynı renk olacak.
He.
kapı şeyi, gövde, bir de aynanın sadece şu üst kısmı.
Tamam.
Kendi parça kısmı yani bu kısım. Buraları yeşil yapacağız.
Ayakları
Tamponlar yine şey kalacak. Altı böyle siyah kalsın abi.
Tamam.
Tampon aynı bu şekilde rengi.
ben alayım da tekerlerini.
Bakın.
Başka ne vardı? Aynen, tamam, başka söyleyeceğimiz bir yer kalmadı.
Sana bırakıyoruz bunu şimdi ustam. Adı neydi ustam bunun?
Cesur, cesur.
He?
Cesur.
Cesur?
Bakıyor ha.
He. Çok akıllı ya maşallah.
Abi da aynı güneş yanı. Da adam vurmuş şokolu, bunu da öğrenmiş, takmış her yerine.
He, burada senin şey var değil mi?
He, kanal var.
Kanalın var.
Altına pütür mütür atıyor ya arabalar.
He, evet. Bu da mı komple boyadı? Komple boyadı.
He, komple boya.
He.
Bu adam da işte folyo çektirmiş.
Yeni mi geldi bu? Ben göstermeye geldikten sonra mı geldi?
Bu şeyin araba değil mi ya bizim?
Kirazdere'de bu.
Nevzat Hoca'nın arabası ya.
He.
He la bizim Nevzat
He.
He, bizim Kirazlıdere'de.
Hoca'nın araba. He.
Şeyde şu ta Haziran'aca.
Dere diyor. Ben de senin şeyi vereyim usta. 1700 demiştim.
He.
Sana da 700 vereyim.
Tamam araç.
Burada da Mercedes topluyor herhalde abimiz. Ne yapmış? Basmış herhalde macun. Oo.
Aracın teslim alınca da Allah'ın izniyle
Tamam. Onu da şeyde döneriz onu.
Öyle mi?
He.
Ya ben ne bileyim seni bunaltmayayım diye dedim.
Yok yok.
Mercedes senin mi abi?
He.
Yok o adliyeden birinin. 61 model he.
Topluyorsunuz mu onu?
O ta Haziran Temmuz anca çıkar.
61 model o.
Onun tavanı mı değişti?
Hangisinin?
Bunu Mercedes'in.
Yok yok.
Öyle mi?
Bu abi bu 10 senedir yatıyormuş bu araba.
He.
Belimli kırıyordu işte de işi çok bunun.
He.
Dizel satmıyor. 2-3 kişi geldi bunu almaya da.
Ya.
Her şey çalışıyor arabanın. Çalışır durumda vallahi.
Ne diyorsun sen ya? Ha.
61 model.
Satar mı adam ya bunu? Antika olacak bu.
3 ay çalışmadı. Aa, şuradaydı bu araba. Yarım marşta aldı hemen.
Ne diyorsun ya? Maşallah.
Isuzu gibi motor var üstünde. Tank gibi araba.
Evet. Diyor.
Kontak yok. Traktör gibi şokolu çekiyorsun çalışıyor. Şokoldan da istop ediyor.
Nasıl ya? Ya. Gördün mü?
Bagaja baksana. Genişliği.
Dur.
Oo, bayağı derinmiş bagaj.
Heh.
De bunun beli kopmuştu işte. Arka yere değerek geldi araba. Da onu kaldırdık.
Ya.
Kaynak işi var bunun.
Çürümüşmüş ha mi?
He. Tahar kullanıyormuş ya bunu da. Adliyenin önünde duruyordu bu araba.
Kaldırdın kaynattın he usta?
He he.
Tamam.
Ya malzeme şey çıktı mı?
Tamam.
Gerisini tek.
Değil mi Cesur? Şeyden gidersiniz değil mi Kurtlu'da?
He he. Şeye, şey var ya, neydi oranın adı? Cesur, tamam oğlum.
Yok kavşak var ya burada. 10 dakikada bir araba geçiyor.
Tamam, şuraya çıkarız, oradan gideriz.
He, şeyse bırakayım arabayla geleyim.
Yok yok, sorun yok. Yavaş yavaş gideriz.
Evet.
Seni meşgul etmeyek.
Arabayı bıraktık.
Tamam tamam usta.
Sen iş kontağı bıraktık.
Şu an gidiyoruz.
Başka bir şey lazım mı arabada?
Yok yok hiçbir şey lazım.
Kontağı ver.
Kontak nerede? Bir saniye, tamam.
Bilmiyorum, bende değil.
Buradaymış.
Heh.
Ha şöyle vereyim abi.
Ver kontağı.
Tamamdır.
Amfi manfi var arabada. Açık kalırsa aküyü boşaltır.
Yok yok hiçbir şey olmaz.
Tamam. Bagajda zaten şeyler, yazılar ne ya bagajda.
Yo yo, arka onları takarız sonra zaten ya.
Tamam tamam.
Hadi hayırlı işler olsun.
Yine arada gelir bakarız ya.
Hadi sağ ol. He he buradayım ben sürekli.
Şey yaparım ben, video çekiyorum da abi YouTube'a.
Ya
He he.
He, yapılırken he
yapılırken videonu çekecek, bakacak işte.
He eski hali yeni hali.
şeyde.
He he he.
Aynen. YouTube için şey yapıyorum. Arada gelir şey yaparım. Yoklarım zaten.
Tamam tamam usta.
Hadi kolay gelsin abi, hayırlı işler.
Hadi hayırlı işler olsun.
Evet. Teslim ettik şu an. Yayan.
Tamam bay.
Yürümeye başladık. Ustamız da böyle kendi evinin orada atölye yapmış kendine. Orada o şekil boyuyor. Evet. Biz buradan nasıl gideceğiz şimdi?
Şuradan araba geliyor zaten. Köprüden çıkacağız yukarı.
Hadi bakalım. Arabayı bıraktık.
He?
Eve gitmeye çalışıyoruz şu an. Bakalım türkü söylüyor. Evet, otobüs geldi. Şu an otobüse bindik sonunda. Gidiyoruz.
1 hour later.
Evet, arabayı bıraktık. Meşakkatli bir şekilde. Sonunda evimize ulaştık.
Allah'ın izniyle.
Devamını da ara ara yine kaportacıya gidip ilerlemeleri kaydedeceğim. Hoşça kalın.